Şey, dalga dalga bayılırım. Senin destanını okudum. Senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayalım. Mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşum. yuvasını basacağım. Dalgalandığın yerde. Ne korku, ne keder. Gölgenle bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın. Ne çıkar, Savaş bizi karlı dağlara getirdi gün. Kızıllığın nasındık? Dağlardan çölleri düştüğümüz gün gölgeli sığındık. Ey ee, şimdi siz gün rüzgarlarda dansalı. Barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim, Senin altında doğdum. Senin dibinde eleceğim. Tarihin şerefi. i yeah. yeah.